Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hayvanlarımızı yaylaya çıkaracağız ve oğlaklarımızı romaktan çıkaracağız. Artık yayla sezonu açıldı. Yaylaya geçmenin zamanı geldi. Koca Yörük yayla yolunda adım adım ilerliyor. Evet arkadaşlar, oğlaklarımızı yaylaya çıkarıyoruz. Bu da ikinci romayımız. Bu da Süleyman kardeşimiz. Teşekkür ederim. Her zaman yanımızda. Ah benim amcam be. Sağ ol amca. Ah amcam oğlakları indirmiş gidiyor. Amcam gidiyor. Evet arkadaşlar, oğlaklarımızı yaylaya çıkarıyoruz. Bu da ikinci romayımız. Bu da Süleyman kardeşimiz. Teşekkür ederim. Her zaman yanımızda. Her zaman zor zamanlarımızda bizim yanımızda. Evet, hayvanlarımız ıçakladı. Bir an önce çıkalım şöyle. Hadi bakalım, başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya Allah, bismillah.
Nereye gel? Şu kapıyı biraz böyle. Oğlaklığımızı getirdik yaylaya. Şu an yayladayız arkadaşlar. Hadi.
Çek kapıyı açayım. Yavaş yavaş yavaş.
Gel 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 gel. Süleyman nasıl oluyor be?
İyi bak.
Yaramazlık yok değil mi?
Sağ salim yaylaya geldik.
Arkayı, şu önü bir karıştır bakalım. Orada çiğneyenler olmasın. Allah öldürürüz vallahi onları ha. Atlan atlan. Allah. Şöyle bir zaman nasıl atlıyorsunuz?
İyi oğlak sarmışız.
Hadi çocuk. Allah. Şu önü karıştır önü. Vallahi ula da pestil gibi olurlar vallahi. Şurayı da karıştıraydın. Sıkıntı var mı orada? Abi oğlak işi sıkıntı. Havada sıcak vallahi küp diye giderler. Haydi bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar bildirim zilini açtığınız zaman gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar bol bol yorum yapın. Kanalımız öne çıksın ve güzel kitlelere ulaşalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Çobanın kamerasından, günlük yaşamından herkese selamlar.